Rahvan at yarışı tutkunları da Erzurum'da buluştu. 120 atın kıyasıya mücadele ettiği yarışlar seyircilere heyecanlı anlar yaşattı.
Hazırlıklar yapıldı. Rahvan atlar tek tek piste çıktı. At yarışı tutkunları Erzurum'da buluştu.
Türkiye'nin 81 vilayetinden yaklaşık 500'e yakın atlı buraya geldiler. 120'ye yakını burada şu an bu koşularda koşacaklar. Çok mutluyuz.
Erzurum'da düzenlenen geleneksel rahvan at yarışları nefes kesen görüntülere sahne oldu. Sporcular birinci gelebilmek için kıyasıya mücadele etti.
74 yaşındayım ama rehvan atı sürebilirim. Yinip binmem biraz güç olur ama yalnız sırtına bindim mi afat olurum. Beni daha kimse eyleyemir.
Rahvan, atın tek ayak koşma stiline verilen isim. Atın aynı taraftaki ayaklarının birlikte hareket ettiği ve binicisini sarsmayan bir koşu şekli.
Rahvan bizim kültürümüzde olan bir şey. Gerek Orta Asya'da, gerek Selçuklu'da, Osmanlı'da ve Cumhuriyet döneminde köylerimizde, panayırlarda, düğünlerde sıklıkla efendime söyleyeyim yapılan bir yarış stilidir.
Üçüncü grup.
6 kategoride yapılan yarışlarda sporcular 900 metrelik kum pistte mücadele etti.
Kahramanmaraş'tan, yiğitlerin harman olduğu yerden bugün burada birbirine atlarımızı koşturacağız inşallah. Atımızın ismi Çakır. Baş altında yarışacaktır.
Dereceye girenlere kupa ve madalya verildi.